Günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle milföy hamurundan gözleme yaptım. Peynirli. Hemen onu pişiriyorum. Güzelce de kabardı böyle. Vallahi hiç açmaya falan gerek yok. Bir taraftan çayım oluyor. Yumurtalar haşlanıyor. Haşlandı bile. Böyle hemen herkese birer tane gözleme yapacağım. Peynir, zeytin, kırmızı kapya biber. Onunla bir cumartesi kahvaltısı yapacağız bugün de. Bu arada kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Şöyle hemen ikinci gözlemeyi koydum. İki milföy hamurunu çapraz şekilde, yani artı şekilde koyuyorum. Arasına peynir koydum. Merdaneyle açtım. Tek tek aşamalarını da gösteririm yine belki. Şöyle peynirini koyuyorum. Öncelikle şunları şöyle karşılıklı kapatıyorum. Sonra bu tarafını kapatıyorum. Açılmayacak şekilde ama. Şöyle. Bu tarafını da kapatınca şöyle yapayım. Merdane ile böyle kare şekline gelene kadar açıyorum. Sonra da tavada kızartıyorum. Burada tavayı hiç yağlamadım. Çünkü milföy yağlı hamur olduğundan dolayı böyle arkalı önlü güzelce kızartıyorum. Bu ikinci, birincisi pişti. Hem pişerken şöyle kabarıyor da aynı gözleme gibi oluyor. Gördüğünüz gibi bakın her yeri kabarıyor. Böyle ben tavanın etrafında gezdire gezdire pişiriyorum bunu. Şöyle içi de pişmiş oluyor. Hemen kahvaltımızı yapıp bir markete gidip geleceğiz 2 dakika. Sonra da saat 3'te benim işim başlıyor. 12'ye kadar çalışacağım bugün. Şöyle Eskişehir'in havasını da göstereyim. Kapkaranlık, bulutlu. Dün acayip kar yağdı yine bütün Türkiye'deki gibi. Burası Eskişehir'in Vatan Caddesi. Buradan hemen birkaç bir şey alacaktım. Onun için geldim. Şöyle göstermek istedim size de. Normal Eskişehir havası işte böyle kapkaranlık, güneşsiz bir hava. Şimdi geldim dışarıdan şöyle Bim'den soğan aldım. Kuru soğan. Sonra bir tane dediğim şöyle 1 kilo kadar ithal muz aldım. 5 tane yufka aldım yufkacıdan. Bim'den yine şöyle bir reçel aldım. Böğürtlen reçeli. 3 tane dost süt aldım.
Şöyle yağlı. Bir de yoğurt yapmak için şöyle süt aldım. Şimdi bunları hemen yoğurt yapacağız. Bunları da kaldırayım yerine. Saat 3'te de işe başlıyorum bugün. Bugün günlerden cumartesi devam ediyor. Gece 12. Çok şükür benim mesai bitti. Şimdi hemen bilgisayarımı kapattım. Birkaç bulaşığım var yıkanacak. Onları halledip hemen yatacağım bugün de. Yarın bakalım neler yapacağım. Şöyle yeni aldığım sehpayı, masayı da kullanmaya başladım. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle kaldırıyorum bir rafını. Şu telefon tutacak yerini çok kullanmadım. Bayağı uzak oluyor bana. Onun yerine şunu kullanıyorum ben. Şöyle hemen ben de işlerimi bitireyim, dinlenmeye gideyim böyle. Pazar sabahından herkese günaydın. Geceden şöyle ıspanağımı doğramıştım. 12'de işten çıkınca. Bunu yıkayacağım, hemen börek yapacağım dünkü aldığım yufkalarla. Burada taze soğanlarım var. Yumurta haşlıyorum. Bununla da taze soğan salatası yapacağım. Sonra şöyle sucuk çıkardım kahvaltıya. Bunu yapacağım. Bir de bal kaymak var şöyle. Arkadaşımız getirmiş bize kendi yaptıkları kaymak. Bal kaymak koyacağım. Bir pazar kahvaltısı hazırlayacağım şimdi. Şöyle sucukları ayarladım. Airfryer'e atacağım. Böyle böldüm. Kestim daha doğrusu. Şöyle içlerini çizdim. Önce böyle üst tarafını kızartacağım. Daha sonra su yağı içinde kalsın diye ters çevirip kızartacağım. Hemen zaten maksimum 6-7 dakikada olur bu. Çay da demleniyor bir taraftan. Ben de diğer hazırlıkları yapıyorum. Şimdi böreği hazırlamaya başladım. Şöyle altına soğan kavurdum. Şurada kavrulmuş soğan. Üzerine peynir koydum. Az geldi peyniri. Ben böreklerimde şu peynirden kullanıyorum. Hemen peynirden de çıkardım. Sonu kalmıştı. Buradan şunun yarımını daha katacağım bu ıspanağın üstüne. Sonra baharatını koyacağım. Yufkaya gül böreği yapmaya başlayacağım. Yaparken de yine göstereyim. Şöyle hemen yufkalarımı ikiye böldüm. Benim 5 tane yufkam var. Yani 10 tane börek çıkacak buradan. Burada yoğurdun sulu yeri vardı. Kendi yaptığım yoğurdun. Üzerine biraz zeytinyağı kattım. Sos olarak bunu kullanacağım sadece. Burada ıspanağın üzerine soğan kavurdum. Peynir koydum bir kalıp kadar. Yani büyük bir kalıp. Sonra tuz ekledim. Şimdi baharatını koyacağım. Kırmızı biber. Bolca. Karabiber. Biraz da toz kırmızı biber katacağım. Şuradan.
Bunu güzelce karıştırdıktan sonra hemen böreğimi sarmaya başlayacağım. Bu böreği pazartesi günü akşama yemek için yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. Bugün günlerden pazar. Bunun içerisinde zaten zeytinyağı vardı. Tekrardan bir yağ katmıyorum. Çünkü soğanını da zeytinyağıyla kavurdum bunun, ıspanağın. 1 kiloya yakın ıspanak var içerisinde. Biraz daha ıspanağım var. 1 kilo almıştım. Yetmeyecek gibi olursa biraz daha katacağım üzerine. Şimdi şuradaki ayarladığım sostan sürüp hemen sarmaya başlayayım. Şöyle. Ellerimi yeni yıkadım. Şimdi elimle süreceğim. Ispanağı da zaten elimle koyacağım. Şöyle her yerine gelecek şekilde ıspanak sosunu sürüyorum. Şöyle ıspanağını da şöyle dağıtacağım. Ben gül böreğini böyle yapıyorum. Farklı şekilde yapanlar da olabilir tabii ki. Arkada da makine çalışıyor. Onun sesi geliyor olabilir. Kusura bakmayın artık. Sonra şöyle rulo yaptıktan sonra bir tarafından şöyle güzelce kıvırıyorum. Sonra şu ucunu arkasına getireceğim. Çünkü şurada açma yeri var. Şöyle çevirip tepsime kaldırıyorum. Böyle böyle hepsini yapacağım. Karabiber de beni hapşurtuyor. Şu anda zor konuşuyorum. Şu ikinci böreğimi de böyle yapayım. Böyle bolca ıspanağından, peynirinden koyuyorum güzelce. Hepsini böyle ayarlayacağım. Her yerine gelecek şekilde ıspanağını seriyorum. Şöyle ucundan kıvırarak böyle yapıyorum en sonunda. Şöyle. Ben hepsini de böyle ayarlayayım. Yine tepsim bitince göstereyim size de. Şöyle bir gül böreği oluyor. Hepsini böyle yapacağım tek tek tek. Şöyle böreklerim hazır. 10 tane börek oldu. Şimdi bitti hazırlanması. Sosundan da şu kadar kaldı. Bu da zeytinyağlı bir sos olduğu için hiç dökmeyeceğim. Şöyle üzerlerine yettiği kadar azıcık azıcık süreceğim. Pişirirken de yine üzerine yumurta sarısı sürüp fırına atacağım. Şöyle hemen azıcık azıcık süreyim. Bunu böyle yarın pişeceği için hemen poşeti sarıp üzerine streç filmleyip dolaba kaldırıyorum. Yarın da işten gelince hemen fırına atıp pişireceğim.
Böyle mis gibi ıspanaklı peynirli böreğimiz oldu. Şimdi ben de böreğin bulaşıklarını yıkayayım. Bugün günlerden pazar. Biraz dışarıda işlerimiz var. Onları halledelim. Sonra yemek yiyeceğiz dışarıda yine. Böreklerim de şöyle.